Ayça'nın arabalarından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size oldukça sıcak bir havadan ve Marmaris'ten sesleniyorum. Daha aşağı ineli bir 15-20 dakika falan oldu herhalde uçaktan. Ve sevgili arkadaşım Ahmet Armağan'la birlikteyiz. Araba Hikayeleri YouTube kanalından.
Herkese merhabalar.
Hoş geldin Ahmet.
Hoş bulduk Ayça. Uzun bir aradan sonra seninle ikinci videomuz. Evet.
Geçen sene Kıbrıs'ta yeni Opel Astra'yı da birlikte test etmiştik. Bugün de sebebi ziyaretimiz yanımızda gördüğünüz, aynen öyle,
Dacia Spring. Merakla bekliyorduk.
Dacia'nın %100 elektrikli şehir içi mobilite çözümü. Ve mottosu ne?
Öyle geçiyor değil mi? Mobilite çözümü diyor abi.
Mobilite çözümü. Artık günümüzde yeni jargonlar var arkadaşlar. Sadece otomobil demiyoruz, mobilite araçları diyoruz.
Uzun zamandır merakla beklediğimiz bir otomobildi. Çünkü çok uygun fiyatla geleceği hep söylenmişti. Daha söylentiler çıktığında bizim kafamızdaki rakam 400-500 bin TL'lerdeydi. Ama bugün Türkiye'ye geldiğinde 875 bin TL'lik bir fiyat etiketi var.
Kurlar. Yine de baktığınızda malum fiyatları değerlendirdiğinizde 1 milyonun altında bir elektrikli olması görünürde bize cazip kılıyor ama ne kadar ulaşabiliyoruz tabii ki o keseye göre tartışılır.
Evet, artık 1 milyon TL'nin altına çok otomobil kalmadığı için avantajlı gibi geliyor ama o konuya hiç girmeden Dacia Spring'e hemen geri dönüyoruz Ayça.
Aynen.
Böyle bir maceracı ruhu var. Zaten Extreme logosuyla birlikte geliyor. Ülkemize tek donanım seçeneğiyle geliyor. Onu söylemiş olalım.
Evet.
Dışarıdan baktığımda şöyle bazı detaylar tabii dikkatimizi çekiyor Ayça.
Bir kere SUV görünümüne sahip bir araç.
Evet.
Hani SUV diyemesek de tavan barlarıyla, yandaki kapıların üzerindeki yine koruma detaylarıyla, çamurluk detaylarıyla gerçekten böyle bir maceracı ruh, ekstrem donanımıyla da şıklığıyla tamamlamış.
Evet. Şöyle önden baktığımda tabii Dacia'nın marka kimliğini yansıtan detaylar da var. Yeni logoyu görüyoruz. Büyük bir şekilde konumlandırılmış. Yine ön panjur yeni Dacia modellerinden tanıdık. Aslında otomobilin tasarım çizgileri Dacia ile özdeş.
Evet. Uyumlu. Aynen. Sadece elektrikli versiyonu. Sürüşle ilgili detayları önden vereceğiz ama aracın hani dışı ile ilgili neleri söyleyebiliriz? Bir kere rengi güzel. Bu lansman rengi arduvaz mavi. Biz Ahmet'le böyle güzel yeşil giymişiz, uyumlu. Hani anlaşmadık da, evet, sezgisel.
Biliyormuş gibi.
Bir tane de yeşili vardı sanırım Jogger lansmanında olan, değil mi?
Evet, tam böyle bir haki.
Kesinlikle. 6 farklı renk seçeneği var. Ve sadece bu gördüğünüz ekstrem donanımla geliyor. Bu ekstrem donanımın da özellikleri neydi?
Şimdi dışarıdan baktığımızda tabii bu bakır detaylar hemen göze çarpıyor Ayça. Biraz böyle bir maceracı kimliği olduğunu söylemiştik. Otomobilin zaten yerden yüksek yapısı bunu size de biraz yansıtıyor. Tabii bu ekstrem sadece görsel olarak sizi <laughs> tatmin etmeye çalışan bir özellik.
Ekstrem. Bu bakır tonlar güzel olmuş ama.
Evet, farklı bir Çizgi yaratmış otomobilde. 3.7 metrelik bir boyu var Ayça otomobilin. Yani küçük bir otomobil aslında. A segmentine denk gelecek bir otomobil. Birazdan tabii içeride o detayları vereceğiz. Ama genel olarak gerçekten şehir içinde tüm ihtiyaçlarınızı karşılayabilecek keyifli bir şehir otomobili.
Bir de Renault Grup bu işi güzel yaptı değil mi? Aynı şekilde yani Dacia'nın elektriklisi, Renault'un yine küçük elektriklisi.
Evet, çok bu işe çok eğiliyorlar. Yani bu 2030 hedefi var ya bütün markaların. Renault da burada çok ciddi bir atak yaptı. Burada Dacia'nın da elini boş bırakmayarak o tarafı da hareketlendirdi ve bunun ilk ürünü de Dacia Spring oldu.
Bu sıcakta Ahmet'i daha fazla <laughs> yormadan
Biraz sıcak, çok değil. 37 falan şu anda saat. Sabahın 11'i ama 37'lerde.
hızlıca arka tarafa da geçelim. Sonrasında içeriye geçip sürüşe başlayalım. Hadi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aracın arkasına doğru geçiyoruz ama size şöyle bir kapımızı açalım. Ne kadar açılıyor görün arka kapıyı. Ön koltukta Ahmet aracı kullandı.
Ayça sen bir oturma pozisyonunu ayarla. Bakalım o zaman arkada diz mesafesi nasıl kalacak görelim.
Hadi bakalım. Bu arada araç çalışıyor. Biz kapatmak istemedik klima.
Klimadan mütevellit.
Evet, şöyle aldığımda rahatım.
Şöyle gösteriyorum seni.
Şimdi arkaya geçiyorum.
Şimdi arka koltuğa geçelim. Bir arka koltuk testini gerçekleştirelim bakalım.
Bakalım oğlum Kaan Çizer oturabilecek mi buraya?
Aynen. Burada büyük bir buzdolabımız da var.
Evet sevgili Dacia Türkiye bizi düşünmüş, içeceklerimizi koymuş.
Dacia yetkilileri.
Aa, güzel ya.
Nasıl?
Sen uzunsun.
Ben biraz uzun ve iri bir arkadaş olduğum için.
<laughs> Bana oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi rahatım.
<laughs>
Baş mesafesi de şimdi burada bir derinlik var içeride. Şöyle gösterelim hatta. Yani bir de açık renk yapmışlar. Şey yapmadı ya, rahatsız etmedi o kadar. Umduğumdan iyi. Yalnız şöyle bir kapatıyorum. Sesi duydunuz.
Hello.
Böyle biraz sesli yani kapılar.
Tok kapı sesi yok diyelim.
Tok, evet yok.
Tamam peki.
Ama
Gün sonunda bu tabii ki düşük maliyetle yaratılmış.
sonuçta evet. Evet. Evet.
O yüzden de fiyat avantajı sağlayan bir otomobil.
Evet.
Çok çok da böyle büyük beklentilere girmek doğru olmayacaktır.
Ve koltuklar deri, derimsi. Yine bakır detaylar içeride de arkada da koltukların üzerinde var. Ben şık olduğunu düşünüyorum ama yazın böyle havalarda çok efektif bulmuyorum. Keşke kumaş olsaydı diyeceğim. Evet, burada da yine bir bakır detayı görüyorsunuz. Ekstrem donanımı.
Evet, Dacia logosu orada, evet, yeni stiliyle birlikte biliyorsunuz yeni modellerde bu şekilde konumlandırılıyor bagajın ortasına.
Hoş yazıyor ya. Ben seviyorum. Evet.
Ben o bakır rengi uyduruyorum ya bu otomobile. Yakıştığını düşünüyorum yani.
Bence de kesinlikle.
Evet, bagajımız,
Ve şimdi A segmenti bir otomobil olduğu için bagaj konusunda çok fazla beklentiniz olmamalı. Ama 290 litre, yani neredeyse 300 litre bir bagaj var ki hiç fena değil. Bakar mısınız arkadaşlar?
nelerimiz var Ayça burada?
Gerçekten.
Benim küçük bir çantam var, senin çantan var, elektrik kablosu var. Bayağı bir mal mülk de var yani burada şu anda.
Aynen öyle. Ve gerektiğinde de bu bagaj 620 litreye kadar da arttırılabiliyor arka koltukları ayarlayarak.
Evet.
Dolayısıyla şehir içinde ağırlıklı kullanılacak bir elektrikli aracı düşündüğümüzde yazlıklarınızda, kısa mesafelerde, sürüşte bu detaylara zaten gireceğiz. Bence Dacia Spring sınıfı geçer. Hadi o zaman.
Dur şuradan bir jantlara da bakalım. Jantlara hızlı geçtik.
Peki, haklısın.
165 70 14 ölçüsünde jantlarımız var. Siyah, ortasında da yine Dacia logosu.
Bir şey söyleyeyim, havalı yalnız.
Vallahi jantlar havalı.
Ben seviyorum bu elmas kesim jantları.
Şöyle yan profilden de ne diyorsun?
Evet evet.
Artık sürüşe geçelim yavaş yavaş.
Geçelim geçelim bu şehirli aracı. Önce biz bir Marmaris yollarında sıcak başıma <laughs> geçti. Kullanalım. Sevgili arkadaşlara da izlenimlerimizi anlatalım. Evet arkadaşlar, sevgili Ahmet direksiyonda, ben de ön yolcu koltuğunun konforunu yaşıyorum.
Konforlu mu?
Fena değil.
Fena değil.
<laughs>
Tamam peki. O zaman ben şöyle başlayayım. Direksiyona oturduğunuz anda tabii ki küçük bir şehir otomobili olduğunu her haliyle belli ediyor. Ben de size'ları biraz, biraz büyük bir insan olduğum için ilk anda böyle bir yerleşmekle ilgili bir sıkıntı yaşadım ama sonra iyiyim şimdi. Şu anda oturma pozisyonum iyi.
Beni görüyorsunuz, baş mesafem rahat, diz mesafem rahat. Aslında içerisi umduğumuzdan iyi.
Şimdi benim koltuk en geride olunca tabii biraz önce Ayça da söylediği gibi benim arkamda birinin oturması çok kolay değil.
<laughs> Evet.
O yüzden yani ya biraz öne alacağım ya da mesela Ayça kullanacak arabayı. <laughs> Üçüncü bir kişi varsa.
Bu arada boyunu da söylesene.
Boyum 1.83.
Evet.
Ya aslında çok öyle selvi değilim ama böyle size olarak biraz iri olunca tabii ister istemez bu tip handikaplar doğmuş oluyor.
Olsun.
Genel olarak kabine baktığımda Dacia çizgilerini burada da görüyorum Ayça.
Hı hı.
Gördüğün gibi multimedya ekranı yine Renault ve Dacia modellerinden tanıdık bir şekilde karşımıza çıkıyor.
Multimedya ekranı.
Dijital bir gösterge panelimiz var. Dacia'nın yeni nesil direksiyonu bu otomobilleri konumlandırılmış. Simple bir kabin var. Yani sade ve fonksiyonel bir kabin var.
Evet.
Ama aradığınız her şeyi buluyorsunuz.
Zaten bu araçlarda biraz da yalın olmak, dediğin gibi simple olmak önemli değil mi? Seni bir yerden bir yere en ekonomik bir şekilde ve düzgün bir şekilde ulaştırması, değil mi?
Evet.
Lüks aramıyoruz.
Evet, yani bu otomobilin zaten amacı fonksiyonellik.
Hı hı.
Şehir içinde sizi tamamen %100 elektrikli olarak A noktasından B noktasına ulaştırmaya çalışıyor.
Evet.
Birazdan elektrikle ilgili detayları vereceğiz ama kabinle ilgili şöyle birkaç detaydan daha bahsedeyim size. Mesela vites kolu yerine şuraya bir vites seçici konmuş.
Hı hı.
Yuvarlak bir şekilde konumlandırılmış.
Yuvarlak.
Hemen onun önünde büyük bir saklama alanı var. Buraya telefon vesaire ıvır zıvırınızı koyabiliyorsunuz.
Şarj alanı olarak 12 voltluk yine bir alan var ama şeyler evet, yukarıda.
USB de hemen multimedya ünitesinin üzerinde yer alıyor. Manuel bir klimamız var.
Çevirmeli.
Ama bir hız sınırlayıcımız var.
Limitleyici, sınırlayıcı.
ESP'miz var. Yine aynı şekilde bu otomobilde öne çıkan detaylar arasında.
Hemen multimedya ünitesinin altından camları açıp kapatabileceğiniz düğmeler buraya konumlandırılmış kapı yerine.
Buraya konumlanmış gerçekten, evet.
Evet. Bir eko düğmesi var. Daha ekonomik bir sürüş yapmanıza olanak sağlıyor.
Ben Clio'da da bunu kullanıyorum.
Evet. Yakıt tüketimini düşürüyor. Bitti, bu kadar zaten. <laughs>
Ama aynı zamanda da bu küçük aracın içinde tam 23.1 litrelik bir saklama alanı da yaratmışlar.
Evet.
Özellikle torpido gözü arkadaşlar çok geniş, çok derin ve kapı içlerindeki alan da oldukça iyi.
Orası çok büyük. O benim de dikkatimi çekti Ayça. Geniş.
Yani maglarını, şişeni, suyun, her şeyini koyabilirsin.
Hı hı.
Bu arada Ahmet, hani tasarımla ilgili detaylarda o bakır şeyler önde daha da hem multimedya ekranının etrafında hem bu klima. Ben bunları seviyorum bu arada, çok işlevsel. Hani yönünü falan ayarlıyorsun ya.
Neyle? Ha, yönünü ayarlayabiliyorsun değil mi?
Evet, tatlı yani. Hani böyle rahatsız ediyorsa ya da hangi açıdan almak istiyorsan. Yani biraz böyle düşünmüşler bence tasarımları.
Evet, yani fonksiyonelliğin hep ön planda olduğu detaylar bu otomobile entegre edilmiş Ayça.
Akılcıl olmasını. Evet.
Yüksek bir oturma pozisyonu olduğunu söyleyelim. İki koltukta da yükseklik ayarı yok. Yine aynı şekilde direksiyonunda derinlik ve yükseklik ayarının olmadığını görüyoruz.
Hı hı. Olmadığını görüyoruz.
Bayağı bir yokladım, bulamadım.
Eminiz değil mi? Yok.
Yok vallahi, yani olsa.
Daha da derine şurada bir şeyler görüyorum ama o değil, değil mi?
Yok, o vallahi yok.
Olamaz o kadar da. Yok.
Aynen buradan kaput açılıyor.
Bu arada el freni de manuel arkadaşlar. Elektrikli araçta elektrikli olsa şık olurmuş ama.
Aynen öyle. Şurada bir şeyimiz var. Sis farı var.
Hı hı.
Elektrikle ayarlanabilir aynalarımız var. Park sensörümüz var. Onu da söylemiş.
Aa, geri görüş kameramız var.
Geri görüş kameramız var. Aslında uygun fiyatlı olmasına rağmen işinizi görecek bütün donanımlarda otomobile konmuş.
Ben bir eksiklik görüyorum sadece.
Ne gibi?
Type-C olsaydı bir tane.
Niye Type-C?
iPhone kullanıyorum.
Ha evet. Benim hala iPhone kablom eski stil olduğu için o beni <laughs> etkilemiyor.
Yok, ben eksikliğini hissediyorum onu da genelde böyle yanımda bir...
Yeni nesil otomobillerde var.
Evet.
Gelelim Ayça, otomobilin alameti farikası elektrikle olan mesafesine, ne kadar sürede şarj olduğuna, tabii bunlar önemli detaylar. Şimdi normalde fabrika verisi tam dolu bir şarjla 220 km menzil ama şehir içinde 310'a kadar ulaştığı söyleniyor.
Evet. WLTP değerlerine göre.
Evet.
Zaten en çok da şehir içinde kullanılacağı için.
Doğru, yani 310 kilometre yapar mı bilmiyorum tabii.
İddialı.
Şu anda biz Dalaman'dan Marmaris'e doğru bir sürüş gerçekleştiriyoruz.
Hı hı.
Yani burada bunu çok deneyimlememiz kolay değil. Zaten inişler, çıkışlar, virajlar ama şehir içinde 220 kilometre gibi bir rakam, şehir içinde 310 kilometre gibi bir rakam var. 220 fabrika verisi. Bence 250-260'lar rahat yaparsınız şehir içinde.
Zaten bu elektrikli araçlar üretilmeden önce Avrupa hani standartlarına göre bir araştırma yapıyorlar ve ortalama olarak bir kişinin günde işine gelip gitme mesafesini 30 kilometre olarak hesaplıyorlar.
Hı hı. Öyle bir değer varmış, evet.
Aynen. Ona göre baktığında da aslında bir hafta sanki aracı hiç şarj etmeden kullanabilecekmiş gibi gözüküyor ama bu iklim koşullarına, kişinin kullanım şekline ve sürüş özelliklerine işte göre değişiyor.
Evet, biraz da istersen şarj sürelerine ve hangi noktalardan şarj edilebildiği ile ilgili detayları verelim Ayça.
Bu önemli.
Evet.
Hızlı şarja, yani hızlı şarjdan tutun evdeki prize kadar bütün sistemlerle uyumlu olarak bu otomobili şarj edebiliyorsunuz. Ama tabii Porsche Taycan gibi böyle 150 kW'la şarj olmuyor. DC yani hızlı şarjdan 30 kW'la şarj edebiliyorsunuz bu otomobili.
Kapasitesi o kadar, anca o kadar olabiliyor.
Evet, bataryanın kapasitesi o şekilde. 30 kW'la şarj ediyorsunuz ve sıfırdan %80'e kadar olan şarj süresi bir saatten az.
Bir saatten az.
50 küsür dakikalarda dolabiliyor.
Yani şimdi aslında şöyle, bu konuda bence bizim izleyenlerin de bazen kafası karışıyor. Bir toprak prize cep telefonunuzu şarj eder gibi şarj edebiliyorsunuz.
Hı hı.
Bir evinize wallbox'ı, o üniteyi kurdurup bir tık daha hızlı bir şekilde de şarj edebiliyorsunuz.
Hı hı.
Bir de işte bu yollarda gördüğümüz hızlı büyük, bunların da hepsi değil, bazıları DC, bazıları AC diye geçiyor değil mi?
Evet. Aynen doğru.
Ama burada aslında önemli olan bu tarz aracı alacak olan kişilerin bunu bir yaşam tarzına dönüştürmesi.
Yani evde bir şarj üniteniz olması gerekiyor. Çünkü prizden eğer şarj ederseniz yani normal <laughs> 11 saat falan.
Çok uzun.
Hoş, çok takılmıyorum ben akşamdan takarım diyorsanız o da ayrı bir konu ama en azından bir wallbox olursa evde 7.4 kW'la da bu otomobili şarj edebiliyorsunuz.
Kesinlikle.
7.4 kW'la da şarj ettiğiniz zaman oradaki süremizde 3 saat 42, 3 saat 40 dakikalarda da yine %80'e kadar dolabiliyor. Niye %80? Yani birçoğunuz tabii bununla ilgili artık bilgi sahibisiniz. Bizden belki daha çok takip ediyorsunuz elektrikli otomobilleri ama cep telefonlarında da yani batarya kapasitesi 0'dan 80'e kadar çok hızlı dolar. 80-100 arası çok ciddi bir süre ihtiyacınız vardır. Genelde o şarj süreleri de 0-80 olarak baz alınır deyip o detayı da vermiş olalım.
Evet, makine kendini koruyor aslında bir bakıma.
Evet, bataryanın koruması için.
Kesinlikle. Ya şey çok güzel. Bu AC'ler artık restoranlarda falan da olmaya başladı ya.
Evet.
Yemeğini yerken şarj et. Muhabbetin, yemeğin bittikten sonra da aracını al. Hem böyle sosyalleşmek için DC'lerde bir kahveni alıp evet işini görmek için.
Hemen hızlı işini görmek için.
Evde de gerçekten vaktiniz varsa daha uygun maliyetle şarj etmek istiyorsanız akşam geldiğinizde takın, sabaha kadar şarj olsun. Aynı eski tip cep telefonları gibi.
Öyle bir derdiniz yoksa ki tabii ki evden şarj ediyorsanız maliyetleriniz çok düşük. Şimdi onunla ilgili bir not var. Size onu vermek istiyorum. Ayça, onu aklıma tutamadım çünkü çok kısa bir sürede.
Kesinlikle.
Şunu sana vereyim. İstersen bu detayları. Yani evde şarj ne kadara mal olur? Şimdi Ayça size o detayları verecek.
Şimdi arkadaşlar burada güzel bir tabloyla karşılaştım. Maliyetleri açıklıyorum. Aslında DC'den başlayacağım.
Tamam.
100 kilometrede aracın 12,5 kilowatt harcadığını düşünürsek 30 dakikada da hızlı şarj oluyor ya.
Hı hı.
Bunun maliyeti bize 87 TL'ye geliyor 100 kilometrede.
Yani 100 kilometreyi DC'den şarj edersek arkadaşlar 87 liraya gidiyoruz.
Evet. Bir de diğer şarj var ya kamusal alanda.
AC şarjdan bahsediyorsun.
Evet, AC şarj.
Bir tık daha yavaş olan.
Evet, bu da 75 TL'ye geliyor 100 kilometrede.
Çok da farkı yokmuş DC ile.
Aynen öyle.
Ama en ucuzu evde şarj galiba.
Aynen öyle, 28 TL.
28 TL, evet.
Hepsinde aynı değerleri yakıt tüketimi olarak almışlar.
Pintiler Otomobilini evde şarj eder.
Evet ama birim başına gerçekten 2.22 TL düşüyor. Bu kamusal alanda dediğimiz 6 TL, yani gerçekten fark ediyor.
Hı hı. Yok aslında şimdi benzinin bugün 36 TL'ye geldiği günümüzde bu rakamlar gerçekten fantastik.
Hı hı. Çok komik.
Belki toplu taşımayla bile bu rakamlara A noktasından B noktasına gidemezsiniz.
Aynen. Yani elektrikli araç bu anlamda hayatına dahil ettiğinde sana uzun vadede gerçekten avantaj sağlıyor. Sadece böyle ulaşılabilir, daha hani uygun maliyetli araçların çıkması gibi.
Kesinlikle.
Aynı cep telefonları ilk zamanda olduğu gibi, değil mi?
Evet Ayça, evde iki tane otomobil olacak. Yani Dacia Spring bence tam ikinci otomobil.
Hı hı. Kesinlikle.
Yani büyük motorlu bir otomobiliniz olmuş, benzinli olmuş, dizel olmuş, çok bunu kafaya takmaksızın şehir içinde tüm işlerinizi bu otomobille göreceksiniz. Ondan sonra kafa rahat, tüketim oldukça az.
Kafanız rahat olacak. Kesinlikle.
Akşam da yani beyaz yakalısınız ya da belli bir mesai saatinde çalışıyorsunuz. Akşam geldiğiniz eve taktınız prizden otomobili.
Hayat
Sabah aldınız gittiniz, hiç sorun yok. Gayet o döngüye de oturtabilirsiniz.
yazlıkta, çocuğunu okula bırakırken, işine giderken, alışveriş yaparken, her türlü işinizde rahatlıkla şehir içinde kullanabileceğiniz bir araç.
Evet. Evet, biraz da hızlanmalarından bahsetmek istiyorum Ayça. Çok yani elektrikli otomobiller biliyorsunuz son dönemde çok performanslı değerlerle karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Ama bu otomobilin her sefer üstüne basa basa fonksiyonel bir şehir otomobili olduğunu söylüyoruz. 0-100 km hızlanması 13.7 saniye. 0-50 hızlanması da 3.9 saniye olarak geçiyor.
Çok.
Şöyle bir hızlanma göstereceğim Ayça ufak.
Hadi.
Şu anda 50 kilometreye gidiyoruz. Tam gaza bastım şey de değil yani, öyle çok sağırda değil. Bir ivmeyi veriyor.
Aynen.
Gördüğünüz gibi şimdi hızlanıyor. 83.
Hadi. <chuckles>
Gidiyor gidiyor. Kötü değil. Bu arada tabii elektriğin beraberinde getirdiği konfor şuradan kaynaklanıyor. Motor sesi yok. Motor sesi olmadığı için de otomobil aslında asfalt üzerinde sessiz ve sakin bir sürüş gerçekleştiriyor.
Evet.
Onu da söylemiş olalım.
Ben rahat yani ettim bu koltukta bu arada.
Yok.
Hani yolumuz da güzeldi bu arada.
Ben ilk bindiğimde bir yerleşemedim ama şimdi iyiyim. <laughs>
Biraz böyle bozuk yollarda biraz süspansiyon sarsıyor ama genel anlamda hiç fena değil.
Süspansiyon biraz evet, onu ben de fark ettim. Yani çok da bir şey beklememek lazım. Yine söylüyorum. Öyle bir viraj performansı, süspansiyondan sportif tepkiler. Bu otomobil öyle bir otomobil değil. Bu otomobil sizi A noktasından B noktasına en kolay şekilde ulaştırmak için tasarlanmış bir şehir aracı.
Kesinlikle. Ama bunu yaparlarken de güvenliği de düşünmüşler değil mi Ahmet? 6 tane hava yastığı var araçta.
Evet bak o çok önemli bir detay.
Hep çünkü böyle ekonomik Dacia vesaire deyince bazen soru işaretleri oluyor ya.
Bir kaygı oluşuyor insanlarda.
Evet.
O 2023 yılında Renault çatısı altında olan Dacia'da bu tip şeyler kalmadı ama yine üstüne basa basa bunları söylemekte fayda var.
Evet. Kalmadı. Altını çizelim. Hem o güvenlik yol asistanları, ADAS'larda söylediğin gibi hız limitleme, sabitleme, Ani fren.
Evet. Ayrıca tabii bu otomobil geçtiğimiz yıl Autobest tarafından da yılın otomobili seçildi. Bu da çok önemli bir ödül.
Kesinlikle.
Çünkü Autobest gerçekten de çok ciddi otomobil gazetecilerinin çok ciddi testlerinden geçerek o ödülü verdiği bir organizasyon.
Hı hı.
Sevgili Okan Altan'ı da buradan almış olalım. Bizim Okan abi de kendisi üyesi.
Selamlar.
Ayrıca bu otomobilin bir ödülü de Green NCAP'ten gelmiş en çevreci şehir otomobili olma özelliğini taşıyor.
Daha ne söyleyelim, o kendini zaten ispat etmiş diyoruz.
Vallahi öyle.
Maceracı, ekonomik ve çevreci Dacia Spring.
Tam ikinci otomobil. Vallahi ben Spring'i çok isterdim. Yani bir tane böyle büyük motorlu, performanslı bir otomobil. Yanında da bütün işlerimi göreceğim bir Dacia Spring. Biraz işte dediğim gibi <laughs> benim boyutlara göre <laughs> ufak kalıyor ama olsun. Sıkıntı yok.
Aynen. Önemli olan işini görsün.
Unuttuk mu bir şeyler? Gelmesin yorumlara. Şunu söylememişsiniz.
Fiyatını zaten başında söyledik lansmana özel.
Evet.
Türkiye'nin dinamikleri değişiyor. O yüzden her zaman markanın güncel web sitesine bakabilirsiniz. Benim şahsen Dacia Spring'li.
Patinajla kalktım bak.
<laughs> Evet.
Dikkat ettin mi? Vallahi patinaj çekti kalkarken. Evet, lafını böldüm, özür dilerim.
Bir daha olmasın. <laughs> Özetle ben burada yolcu koltuğunda çok rahat bir şekilde yolculuk ettim. Eminim kullanmak da keyiflidir. Şahsen öyle gözüküyor. Bu arada dijital gösterge şu an gözüm çarptı.
Evet.
Bitirmeden hani ekleyeyim. Şu çok güzelmiş. Yeşiller, kırmızılar, şarj şeyi.
Orada çünkü şeyi de görebiliyorsun.
Yer gökkuşağı gibi.
Mesela ayağınızı çektiğinizde gördüğün gibi şey yapıyor. Rejeneratif frenlemeyle birlikte bataryaları dolduruyor. Nötral. Bak şu eko modunda gaza tam olarak bastığında da power'a geçiyor.
Eco, Power,
Yan tarafta da şarjın ne kadar kaldığını görüyorsunuz. Ortada büyük bir dijital alan var.
dijital.
Yine dijital olarak bataryanın kapasitesini görüyorsunuz. Yine altta menzil var. Gayet bütün parametreler sürücüyle iletişim halinde. Evet, o detayı da vermiş olalım.
O zaman ben diyorum ki Dacia Spring Extreme şehir içinde bir mobilite aracı olarak ulaşılabilir ve çevreci bir araç olarak bence gayet de tercih edilebilir.
Aynen. Bizden tamamdır.
Aynen.
Vallahi şehir içi için bayıldık.
O zaman araba hikayelerini, Ayça'nın arabalarını takip etmeyi unutmayın diyoruz.
Da koyuyoruz. Ayça'nın arabalarına. Bunlar bizim için çok önemli. Lütfen yorum yapın. Bu otomobille ilgili bugün atlamış olabiliriz. Çok sınırlı bir süre var.
Evet.
Mutlaka detayları bize yorumlarda sorun. Videoyu beğenmeyi, yine söylüyorum, kanallarımıza abone olmayı unutmayın.
Ve paylaşmayı da unutmayın.
Kesinlikle. Bugünlük Marmaris'ten bizden bu kadar.
Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.